Kardeşlerim, bunlar milletin imanıyla oynuyor. İmanıyla. Selefi salihin bunlarla alakaları yok. Dedi ya birisi. Ne dedi? Biz dedi akideyi kimden öğrendik? Necid uleması. Yani Muhammed bin Abdülvehhab'dan, onun çevresinden öğrenmişler. Peki bu adamlar Osmanlı'ya ne diyordu? Kafir dediler. Osmanlı kimdi? Eşari ve Maturidi'ydi. Arapların önemli bir bölümü. Kürtler, onlar Eşari. Türkler, onlar da Maturidi. Peki bunlara Cehmiye deyip tekfir ediyorlar. Yani bu adamlar Osmanlı'ya neden kafir dediler? Akidesinden dolayı kafir dediler Osmanlı'ya, Devlet Ali'ye. Efendim diyor, sonra İngiliz'le işbirliği yaptı mı bu Necitler? Yaptılar. Niye yaptılar? Onlar ehli kitaptı. Yani İngiliz ehli kitap, Osmanlı kafir. Osmanlı kim? Türkler, Araplar, Kürtler. Eşariler, Maturidiler. Bunlar ne oluyor? Kafir oluyor haşa. İngiliz'le beraber niye olmuş? Onlar ehli kitap. Şimdi bu düşünceyi güncelliyorsun. Bugün Araplar yine Eşari mi? Eşari mi? Eşari değil mi? Türkler Maturidi mi? Kürtler Eşari mi? O zaman bunlar yine ne oldu bu adamlara göre? Akideyi öğrendiler ya onlar da. Bunlara kafir diyorlardı. Yine ne bunlar? Haşa kafir oluyor. Peki İsrail nedir? Ehli kitap. İngiliz ehli kitap. Öyle diyorlar ya. Demek ki İsrail bu adamlara kalkıp dese ki, onların mantığından hareketle söylüyorum, iftira etmiyorum kimseye. Ses kayıtları ortada. Dese ki İsrail, dün İngilizler birilerine demişti size devlet kurarız. Bunlara da siz savaşın Araplarla, Türklerle, Kürtlerle, size şurada bir devlet kuralım dese, ha, biz tevhid milletiyiz, orada da bir tevhid devleti kuralım diye ne yaparlar? İngiliz'in, İsrail'in yanına aynı akideyle bugün geçebilirler. Akide ortada. Bak ne demişlerdi. Onu güncellediğin zaman bugünkü bir sonuca ulaşıyorsun. Yani bu anlayışın Selefi salihinle, ulemayla alakası, irtibatı hiçbir şekilde hem amel noktasında, siyaset noktasında, akide noktasında alakası, irtibatı yoktur kardeşim.